Tire Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen Tire üç Bant Bilardo Turnuvası Türkiye ve dünya şampiyonlarına ev sahipliği yaptı. üç gün süren turnuvanın açılış maçını yapan Başkan Okuroğlu, turnuva sonunda da şampiyonlara ödüllerini takdim etti.
Birincilik ödülünü de değerli belediye başkanımız Hayati Okuroğlu'nun teslim etmesini istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buradayız. Buradayız başkanım.
Tire Belediyesi bu dönem alışılagelmiş spor anlayışına farklı bir vizyon katıyor. Kentte odak noktasına futbolu koyan anlayışın yerine Spor Kenti Tire vizyonuyla hemen hemen tüm spor dallarının yaygınlaşması için yoğun bir faaliyet yürütüyor. Tire Belediyesi'nin katkılarıyla bu yıl ilk kez gerçekleştirilen Tire üç Bant Bilardo Turnuvası'na Artistik Bilardo Dünya Şampiyonu Milli Sporcu Serdar Gümüş ve Türkiye Şampiyonu Milli Sporcu Tarık Yavuz'un da aralarında olduğu otuz iki sporcu katıldı. Tire'de bilardo sporuna gönül vermiş ve farklı turnuvalarda Tire şampiyonluğu olan Sertan Ceylan'ın üstlendiği turnuva organizasyonu Tire'de Mola Cafe'de gerçekleştirildi.
Destekleriniz için teşekkür ederiz. Tabii biz küçük çaplı bir ilçeyiz ama güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Türkiye Dünya Artistik Bilardo Şampiyonumuzu ilçemize getirdik. Türkiye şampiyonluğunu getirdik. Yani bilardoyu biraz daha sevdirmeye çalışıyoruz. Bu süre zarfında başta Tire Belediyesi olmak üzere çeşitli esnaf arkadaşlarımızdan bize yardımcı olan sponsorlarımız oldu. Onların plaketlerini vermek üzere Hayati Bey'i, belediye başkanımızı buraya çağırıyoruz.
Üç gün süren turnuvada birbirinden heyecanlı tam altmış bir maç oynandı. Tireli bilardo tutkunlarının üç gün boyunca yakından takip ettiği turnuvanın finalinde Deniz Karagöl şampiyon olurken Tarık Yavuz ikinci oldu. Üçüncülüğü ise Sertan Ceylan ve Tamer Tire paylaştılar. Turnuva sonunda dereceye giren sporculara ve turnuvaya destek olan sponsorlara ödülleri törenle takdim edildi.
Birincilik ödülünü de değerli belediye başkanımız Hayati Okuroğlu'nun teslim etmesini istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buradayız. Buradayız başkanım.
Öncelikle bu organizasyonun başını çeken, yani bu organizasyona vesile olan önce belediye başkanı. Çünkü hiç bizi yalnız bırakmadı sağ olsun. Her saniye buradaydı. Organizasyonun yürümesinde başından sonuna emeği olan Sertan kardeşim ve arkadaşım, dostumu, salon sahibini ve değerli bütün izleyicilere hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten İzmir'den gelmemize rağmen hiç yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz. Bir alkış aslında siz kabul edin.
Devamlı sporun ve bilardonun arkasında duran değerli mimar ve sosyolog Nihat Koç abimizi de plaketini vermek üzere buraya çağırıyoruz.
Ödül töreninde konuşan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, turnuvaya katılan ve destek olan herkese teşekkür ederek turnuvayı daha kapsamlı hale getirerek geleneksel hale getirmek istediklerini dile getirdi.
Özellikle Tire Belediyesi olarak bu dönemde sadece belediyelerin futbol üzerine kurulu bir spor anlayışıyla yürümemesi gerektiğine inanan bir kişiyim. O yüzden e, özellikle bilardo spor, sporu da dahil olmak üzere salon sporlarına e, daha ilgi çekeceğine katılan tüm sporculara teşekkür ediyorum. İlçe olarak biz bu dönem e, elimizden geldiğince e, bunu bu şekilde yapmaya çalıştık. İnşallah bunlar bir tecrübe. Önümüzdeki dönemlerde bunu bir artık gelenek haline getirerek her sene yapıp geliştirmek, büyütmek istiyoruz.